Dostlar merhaba. Sureti haktan görünmek diye bir deyim var. Bunu niçin söylediğimi birazdan ifade edeceğim. Ceza hukukçusu Doçent Doktor Günal Kurşun konuğum. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Siz de merak ediyor musunuz?
Daha çok merak ettim şimdi.
Sureti haktan görünmek deyimini niye söyledi durup dururken?
Evet. Evet. Evet.
Şimdi yakını görme bir problem. Yani yaş ilerledikçe yakını göremiyorsunuz. Ama uzağı görebilme imkan ve ihtimali artıyor.
Artıyor.
Sureti haktan görünmek, yanında bir takım sıkıntılar yaşayan, bir takım meselelere düçar olan insanların çektiği sıkıntıyı, cefayı, ezayı görmemek ama ötelerde yaşanan bir takım sıkıntıları fark etmek ve onun üzerine bir şeyleri inşa etmek.
İnşa etmek. Ta uzaklardaki sıkıntıları görmek.
E, evet, sureti haktan görünmek.
Evet. Ne güzel bir deyim.
Yani ben, ben bak esasında hakkı, hukuku savunuyorum gibi bir ifadeyle hmm. hareket etmek. Fakat işin arka planında sadece görünmek. Öyle bir şey yok. Görünüyorsun.
Evet.
Şimdi bütün bunların için <laughs> anlattım. Konuya gelelim.
Evet.
Efendim Beşar Esad devrildi, kaçtı, gitti, öyle oldu, böyle oldu. Bir, bir takım spekülasyonlar var. Ama kimsenin de bir şey bildiği yok. Cidden kaçtı mı, orada mı, başka bir yerde mi, orada ne oluyor? Bildiğimiz bir şey yok.
Evet.
Yani net bilgiye sahip değiliz.
Değiliz.
Efendim Beşar Esad'ın hapishanelerinde bunlar, bunlar, bunlar var, yaşanıyor. Tamam, eyvallah. Biz Beşar Esad'ın yapmış olduklarını siz de ben de desteklemiyoruz. Doğru bulmuyoruz. Bu, bu zaten ayan beyan ortada. Tabii. Ama burada yaşanan üç milyon insan hakkında terörden, irtibattan, iltisaktan açılan davalar, cezaevinde hayatını yitiren insanlar, kadınlar, çocuklar, askeri okul öğrencileri, erler, yaşlılar, hastalar, bütün bunları görmeyelim ama Beşar Esad'ın hapishanelerine odaklanalım.
Bizim mültecilerimiz Türkiye'de Türkiye'yi terk etmek durumunda kalan insanlar, binlerce, belki yüz binlerce insan e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve mülteci şu anda, e, bunları hiç görmeyip e, varsa yoksa Suriyeli mülteciler demek.
Tabii tabii. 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 Evet.
İşte sureti haktan görünmek, evet.
Evet. Evet. E, yerinde oldu mu bu girizgah?
Bence çok çok güzel bir e, giriş oldu.
Evet. O zaman şimdi <laughs> düşüncelerinizi ben istirham edeyim. Buyursun.
Estağfurullah. Efendim şimdi şöyle, ben e, evvela şeyi düzelterek başlayayım. Siz doçent doktor dediniz, lütfettiniz. Ben tam e, bilenler bilir, doçentlik başvurumu yaptığım ay, Ekim dönemi doçentlik başvuruları yapılır.
Estağfurullah.
Ekim iki bin on altıda e, ihraç edildim. Dolayısıyla öyle bir ünvanım yok. E, küçük, yani bizim akademide bu önemlidir. Onu düzeltmiş olayım. E, doğrudan alanım da e, uluslararası ilişkiler değil ama uluslararası ceza hukuku çalışıyorum. Dolayısıyla hani e, birazcık takip etmeye çalıştığım bir konu. Bir de işte hasbelkader e, yirmi dört yirmi beş sene oldu insan hakları macerasını takip etmeye çalışan birisiyim Türkiye'nin. E, Bunların hepsi de aslında insan hakları hukukunun, dolayısıyla da ceza hukukunun konuları. Şimdi Suriye yani on üç yıldır devam eden bir iç savaşın içindeydi ve bu hafta itibariyle işte Beşar Esad'ın, siz de bahsettiniz, Rusya'ya kaçtı deniyor, terk etti ülkesini deniyor. İlk gelen haberler işte hatta öldürüldüğü yönündeydi. Öyle haberler de gördüm. Bunların hepsi teyide muhtaç şeyler ama neticede bir bilgimiz var ki şu anda e, Suriye'de bir rejim değişikliği oluyor e, ve orada yeni bir düzen kurulacak. Şimdi bu, bunun e, hem Suriyeli insanlar açısından hem Türkiye'li insanlar açısından şüphesiz bir takım yansımaları olacak. E, acaba nasıl yansıyacak? Benim bu konudaki ilk izlenimim şu. Şimdi hem insan hakları camiasına baktığım zaman, hem işte sosyal medyaya baktığım zaman, genel ana akım medyaya baktığım zaman şöyle bir durumla karşı karşıyayız. İşte Suriye'deki kriz çözüldü, bitti. Dolayısıyla Türkiye'deki bütün Suriyeliler geri dönsün. Bütün yani ana ana merkezi bu olan pek çok düşünce sardediliyor şu anda. Bunu ben iki yönden doğru bulmuyorum. Bir, gerçekçi değil. Yani bu krizin ilk başladığı zaman, başladığı günlerde de ben bunu hem yazdım hem söyledim. Bugüne kadar da söylemeye devam ediyorum. Ee, ilk başlangıçta çok kötü yönetildi Türkiye tarafından ve bunu yazıp söylediğimiz için de suçlandık. Yani Türkiye'de vatan haini, işte ajan, casus, bu yaftaları yapıştırmak çok kolay insanlara. Ee, ama zaman e, Bana ve benim gibi düşünenlere hak verdi. E, gerçekten de kontrolsüz bir göç e, hiç kimseye fayda getirmiyor. Bu keşke daha kontrollü şekilde yapılabilseydi, daha insani biçimde yapılabilseydi ama böyle oldu. Neticede milyonlarca insan Türkiye'ye sığındı. Bunların içinde çoluk var, çocuk var, yaşlısı var, hastası var, kadın var, engelli var, pek çok çeşit çeşit insan var. Yani toplumun bütün kesimi canını kurtarmak adına Türkiye'ye sığındı.
Evet.
Türkiye kapıları açtı. Bence bu doğru bir politikaydı. Ama bu dediğim gibi çok daha kontrollü ve daha insani şekilde yapılabilirdi. Türkiye'nin kaynakları da buna el verirdi. Bu bir organizasyon meselesiydi.
Peki yapılabilirdi dediniz. Araya giriyorum ama beni bağışlayın.
Evet, evet. Estağfurullah.
Yapılabilirdi derken orada bir soru işareti var. Ne yapılmadı?
Birkaç şey yapılmadı. Birincisi anlayış olarak, yani bir kavrayış olarak e, bahsettiğimiz kişilerin insan olduğu gerçeği e, gözden kaçırıldı. Ve bir pazarlık e, meselesi, bir koz olarak kullanıldı mülteciler. Hem e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından hala da öyle, yani e, A K P iktidarının temel ana akım politikası mültecileri Avrupa ile ilişkiler bağlamında bir pazarlık kozu olarak kullanmaktan ibaret. Ee, Avrupa'nın da özellikle bu mülteci korkusunu e, keşfettikten ya da fark ettikten sonra iyice e, artan, e, bana göre azgınlaşan bir bir son derece insan hakları hukukuna aykırı bir e, politika oluşturdu Türkiye ve bir tehdit veya bir şantaj malzemesi olarak kullandı bunu Avrupa ile ilişkilerinde. Bu çerçevede de e, oldukça önemli destekler elde etti siyasi iktidar. Para verdi Avrupalılar, e, Türkiye'de olan bitene ses çıkartmadılar. Pek çok şeyde bunun etkilerini görüyoruz. Yani sürekli konuşuyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında da bu siyasi etkiyi hissedebiliyorum ben. Bunu ispat edebilecek bir şey yok elimde. Bir delil yok ama bu kadar senedir bu işleri takip eden bir hukukçu olarak e, şüphesiz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlarda da bir siyaset olduğunu gözlemleyebiliyorum. E, ve bunda da Türkiye'nin yarattığı işte bu mülteci şantajının çok büyük etkisi var. Bir takım Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının Türkiye'de hala uygulanamıyor oluşuna Avrupa'nın hiç ses çıkartmaması başka şeyle açıklanamaz ee, örneğin. E, ben böyle düşünüyorum, böyle görüyorum, böyle okuyorum bu meseleyi. Şimdi bu çerçevede e, Türkiye burada kötü bir sınav verdi aslında. Ama şimdi bundan sonrası açısından daha mı iyi olacak, daha mı kötü olacak? Bir, bir kere gerçekçi olmak durumundayız. Suriyelilerin tümü ülkelerine falan geri dönmeyecek. Öyle bir beklenti de gerçekçi değil, insani de değil, vicdani de değil bence. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde doğan, burada okula giden pek çok çocuk var. Hayatında bunlar Suriye'ye hiç gitmediler, hiç görmediler. Burada yeni yaşamlar kuruldu. Bu yaşamları, bu yani insan hayatı çocuk oyuncağı değildir böyle. Birilerinin iki dudağının arasında e, tamam şimdi bitti hadi dönüyorsunuz denilebilecek kadar basit bir bir durumla durumdan söz etmiyoruz aslında. Diğer taraftan da şöyle de bir yaklaşım var. Bu işte pek çok avukatta, insan hakları savunucusunda da var. Kriz bitti, şimdi Suriyeliler geri dönsün. Yani bu şimdi ne çeşit bir insan hakları savunuculuğu oluyor? Yani pek çok Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı da Türkiye'deki e, politik koşullardan, yargısal koşullardan, yargının siyasallaşmasından, tekelleşmesinden, yargının tarafsızlığını ve bağımsızlığını yitirmesinden ötürü burada bir adalet bulamayacağı inancıyla yurt dışına göç etti. Almanya, Hollanda, işte Nordik ülkelerde pek çok Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yeni yeni yaşamlar kurdu kendilerine. İnsanlar burada cezaevine girmemek için Meriç sınırını geçti yüzerek. Ee, insan kaçakçılarına acayip acayip paralar ödeyerek işte o Yunan adaları, Yunanistan yolu e, vasıtasıyla e, ölümü göze alarak insanlar ülkelerini terk edip yeni bir ülkeye sığınmak durumunda kaldılar. E aynısı o zaman Türkiye'deki bir iktidar değişikliğinden sonra oradaki insanlara da mı birileri tarafından söylenecek? Nitekim bol bol orada söyleyenler var, yani bu aşırı e, sağcı iktidarlar birer birer Avrupa coğrafyasında iktidara gelirken aslında tam da bu düşünceyle iktidara geliyorlar. Yani o zaman işte evet. Türkiye'deki rejim değiştikten sonra da hadi bakalım sizin buradaki işiniz bitti, hadi Türkiye'ye geri dönün, marş marş evinize mi desinler? Bunu destekleyecek mi bu avukat meslektaşlarımız ya da insan hakları e, savunucu? Yani gerçek bir insan hakları savunucusunun asla kuracağı bir cümle olamaz bu.
Evet. Peki sizin öneriniz nedir?
Ee, Su, Suriye konusunda e, bir kere şunu söyleyeyim, tamamlayayım onu.
Ne olması lazım?
Bana göre e, yani Tayyip Erdoğan e, şanslı birisi e, ya da gelen konjonktürü çok iyi okuyup e, oradan yeni şanslar üretmek konusunda da son derece mahir. Şansı tırnak içinde kullanıyorum tabii. Yani şimdi ne olacak? İşte Halep, Şam, e, işte oralar yıkıldı biliyorsunuz. E, Çok uzun bir süre bir iç savaş geçirdi. Dolayısıyla oraların imar edilmesi gerekiyor filan diyerek işte Türkiye'li müteahhitlere büyük bir iş alanı açılacak E, benim tahminim bir, bir e, inşaat seferberliği oraya yönelik başlayabilir. E, Türkiye'den işte kendi isteğiyle e, bir grup Suriyeli oraya da giderse, bu tabii Türkiye'deki gayrimenkul sektöründe bir e, rahatlamaya yol açabilir. Çünkü e, kira ve ev fiyatlarında belli düşüşler e, beklenebilir. E, bir arz e, sıkıntısı var. Yani bir talep çok fazla tabii. Hem depremden ötürü hem işte Suriye krizinden ötürü e, insanlar bir barınma problemi yaşadılar. Dolayısıyla hem kiralar hem ev fiyatları çok yükseldi Türkiye'de. Bu belki biraz aşağı çekilebilir. Tabii bütün bunların hepsinin e, siyasi iktidara e, dönüp onların da o propaganda makinesinin ne kadar iyi çalıştığını biliyoruz. E, bu konuda bir e, sanki başarıymış e, gibi bir sunuma e, gidebileceklerini tahmin ediyorum. E, buradaki e, diğer faktör e, bu gerçekleşebilir mi? Yani Suriye'nin kendi içindeki e, konjonktür buna izin verecek mi? Şimdi e, Fırat Nehri doğal bir sınır oluşmuş gibi, oluşturmuş gibi görünüyor. İşte Fırat'ın batısını e, Kürtlerden temizledik e, diye açıklama yapılıyor. O da nasıl bir temizlik onu e, bilemiyoruz tabii. Ama Fırat'ın doğusunda da işte Y P G'nin bir etki alanı var. Dolayısıyla hani fiilen ikiye bölünmüş bir e, Suriye gerçeğinden söz ediyoruz. Ama diğer taraftan şu anda Suriye'deki iktidarı ele geçirenler de aslında cihatçı bir çete. Bir tane de değil, üstelik artık yirmi beş tane mi otuz tane mi çetenin oluşturduğu bir koalisyon e, orayı yönetecek. Bu tabii ne ölçüde başarılı olacak? Orada bir istikrar sağlanabilecek mi? Bunların hepsini yaşayarak göreceğiz. Ama bu söylediğim hani işte gayrimenkul ya da Suriyelilerin geri dönüşü falan ancak ve ancak orada bir stabilite sağlanırsa söz konusu olur. Yoksa durup dururken insanlar iç savaşın devam ettiği bir ülkeye e, çoluk çocuk, genç yaşlı e, yaşadıkları düzeni bırakıp geri dönmezler.
Bu, bu şartlarda sağlanabilir mi?
Bu gerçekçi bu şartlarda. Ben zannetmiyorum böyle bir şeyin sağlanabileceğini. Bugün itibariyle e, böyle bir şey ufukta görünmüyor. Yani dileyelim ki Suriyeliler için en iyisi olsun. Yani keşke orada bir barış imkanı gelse, keşke Suriye demokratikleşse ama e, şu bir gerçek, yani tek bir tane e, Orta Doğu coğrafyasında laik bir Arap Cumhuriyeti vardı, o da yıkıldı. Dolayısıyla yani burada alkışlanacak ben çok bir şey görmüyorum.
Sizin konuşmanın başında söylediğinizi tekrarlamak gerekir. Yani elbette hiçbirimiz Beşar Esad'ın politikalarını savunmuyoruz. O da çok büyük insan hakları ihlalleri işledi e, iktidarı döneminde. Keşke bunların hesap hesabının verilebileceği e, düzgün bir e, yapı kurulsa da o da yaptığı şeylerin hesabını hukuk önünde verebilse. Ama dünya öyle bir dünya değil maalesef. Dolayısıyla e, önümüzdeki günlerde daha kaotik e, zamanlar yaşayacağımızı tahmin ediyorum. E, yine siyasi analistler diyorlar ki Donald Trump'ın e, yaklaşımı çok önemli olacak bu konuda. Evet doğru, çünkü iktidara işte savaşları bitireceğim vaadiyle geldi. Dolayısıyla Rusya-Ukrayna e, savaşı e, hala devam ediyor. Belki orada da bir final göreceğiz. E, aynısı Ukrayna coğrafyası için de geçerli. Yani orası da böyle e, iktidar açısından iştah kabartıcı bir bir alan. İnşaat, evet. Tekrardan inşaat sektörünü oraya evet. yönlendirme, işte Ukrayna'nın da yeniden yapılanmasına yardımcı olacak e, müteahhitlerimiz falan gibi böyle bir e, politikayı kolaylıkla pazarlayabilirler. Ama e, bunların ne kadar gerçekçi e, olduğunu e, bizi izleyenler takdir etsin. Ben e, herhangi bir gerçek payı görmüyorum buralarda. E, Türkiye gerçekten güçlü bir ülke. E, bölgesinde de e, lider ülkelerden biri. Ama gönül ister ki Türkiye demokrasiyle, insan hakları şampiyonluğuyla anılsa, o ülkelere de evet. örnek olsa, kendi demokrasisiyle, kendi insan hakları e, korumasıyla, kendi sistemiyle bir örnek teşkil edebilse, keşke Suriye'ye de Ukrayna'ya da, orada yaşayan insanlar da bakın Türkiye bunu çok güzel başardı, biz de başarabiliriz, biz de Türkiye'nin takip ettiği yolu takip edebilelim diyebilseler. Ama maalesef böyle bir yapımız bizim yok.
Örnek teşkil etmiş olsa isabetli olur ama maalesef böyle bir şey söz konusu değil.
Yok. İsabetli olurdu ama e, yani sizin o güzel deyimle giriş yaptığınız gibi şimdi e, kendi e, içindeki büyük çelişkileri görmezden gelip e, başkasının mültecisinin e, geri dönmesi konusunda fikir serdedenlerin ülkesiyiz biz. Ee, Bizim mültecilerimize dönüp kimse bakmıyor. Yani binlerce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, tekraren söylüyorum, Avrupa ülkelerine, Amerika'ya, Kanada'ya, bir yerlere, dünyada nefes alabilecekleri bir yere kaçarcasına gittiler. Kimse o insanlar niye kaçtı gitti, durup dururken mi kaçtı diye sormuyor. Yani ne oldu da o insanlar e, gitti? E, Bunu söylediğimiz zaman hemen işte onlar darbeciydi, darbe, darbeye karıştılar falan gibi bir şey geldi. Şimdi bunların arasında yetmiş seksen yaşında anneler var, anneanneler var. Onlar mı darbeye karıştı? Yani
Şimdi beni bağışlayın. <laughs> E, kermese giden mi, bankaya para yatıran mı, sendikaya üye olan mı, efendim er mi?
yatıran mı? Üye olan mı? Tabii.
Şimdi er, hepimiz askerlik yaptık.
Yani gören o, o bütün darbeyi o yani daha iki günlük er yaptı zanneder.
Kuralını, hayır, kuralını, kaidesini biliyoruz. Askerlik yaptık. Emre itaat diye bir şey var.
Yetkili mercin emrini ifa diye ceza kanununda bir hukuka uygunluk nedeni var.
Dolayısıyla ha bir de bu çocuklar bilmiyorlar ki nereye gittiklerini de bilmiyorlar.
E komutan emir vermiş, şuraya gidilecek demiş.
Evet.
O da binmişler, gitmişler, bu kadar.
Şimdi dolayısıyla sizin de buyurduğunuz gibi, benim de programın, yayının başında vurguladığım gibi, siz yanı başınızda yapılan, gerçekleşen haksızlıklara göz yumuyor, oralı olmuyor, kendinizce sureti haktan görünüyor ama diğer tarafta bakın Beşar Esad'ın cezaevlerinde, hapishanelerinde bunlar bunlar var diyebiliyorsunuz.
Evet. Bizim hapishanede olanlar
Öte yandan, işte öte yandan ölenler, hayatını kaybedenler. Diğer yandan bir de bakıyorsunuz ki o işte efendim Halep'teyiz, Şam'dayız. Yani bunun sana, efendim bu, bu, zaten buralar bizim toprağımızdı mantığının hakim olduğunu görebiliyorsunuz. O zaman Viyana'ya kadar gidin. O zaman Mekke Medine'ye gidin. O zaman Balkanlara gidin. E buralar da bizim topraklarımızdı. Nasıl olacak?
ee, Türkiye Cumhuriyeti kendi sınırları içerisinde e, demokratik bir ülke olsa, insan haklarına dayalı bir devlet düzeni kurabilsek e, yeter de artar bile. Dediğim gibi o coğrafyalara da yeter aslında bunu yapabilsek. Ama e, dünyanın en şedid, dünyanın en e, hak tanımaz, hukuk tanımaz sistemini kurarak bunu yapamayız. Ee, evet yani Suriye'nin o Şam'da cezaevi görüntüleri geldi. Siz de izlemişsinizdir. Yerin altına üç kat cezaevi inşa etmişler. Birinci katına girebilmişler ve oradaki binlerce tutsağı serbest bırakılmış, bırakmışlar. Daha ikinci ve üçüncü kata henüz girilememiş. Orada acaba kimler senelerdir barınıyor, barınmak zorunda kalıyor gibi böyle haberler var. E, peki e, Silivri cezaevinde yaşananlar, Sincan cezaevinde, Türkiye'nin geri kalan diğer cezaevlerinde yaşananlar, yani şüphesiz karşılaştırmıyorum. Elbette orada son derece gayri insani koşullar var ama Türkiye'nin cezaevlerinde de Çok süper böyle acayip beş yıldızlı otel konforunda son derece insani koşullar mı sağlanıyor acaba?
Ay bir de niçin orada?
Hiç zannetmiyorum öyle oldu.
Bu insanlar niçin orada?
Yani on dört kişilik cezaevi koğuşlarında otuz üç otuz dört kişinin barındığı son derece yaygın ve sistematik bir durum. Türkiye cezaevlerinde bugün itibariyle.
Evet.
E şimdi bunları konuşmayı bırakıp Suriye'deki cezaevlerini konuşmak bana birazcık e, kaçak güreşmek gibi geliyor.
Evet. İşte buna da atalar sureti haktan görünmek diye e, bir cümle sarf etmişler.
Görünmek diyor.
Sureti haktan görünmeyi bir köşeye bırak, kardeşim gerçekten haktan yana ol.
Gerçekleri konuş. Evet.
Bu, bunu yap. E, Abdülhak Hamit Tarhan çok güzel bir sözü var. Diyor ki, insan diyor iki şeyden korkmalı, endişe etmeli. Bir, haktan, iki, haksızlık yapmaktan.
O da haktan.
Tabii o da haktan.
Bir haktan, iki haktan değil mi? O da hak.
Ha, evet ya, evet, ikisi de böyle.
Evet.
Dolayısıyla bizim şiarımızın bu olması lazım. Hep söylüyorum kardeşim, beni ilgilendirmiyor. İnancı ilgilendirmiyor, dili ilgilendirmiyor, mezhebi, meşrebi beni ilgilendirmiyor, İdeolojisi beni ilgilendirmiyor, cinsiyeti beni ilgilendirmiyor. Ben bunlara bakmıyorum. İnsan mı, değil mi? İnsana yaraşır, yakışır bir onurla hayatını idame ettiriyor mu, ettiremiyor mu? İnsanlara zarar veriyor mu, vermiyor mu? Kolektif kötülüğe destek oluyor mu, olmuyor mu?
Olmuyor mu?
İyiliği destekliyor mu, desteklemiyor mu?
En kritik anda sessiz kalmış mı, kalmamış mı? Yoksa haktan yana mı olmuş? Burada bir haksızlık var, bir dakika diye itirazını dile getirmiş mi? Yoksa sus pus mu olmuş? Bunların hepsi aslında insan olmanın belki de Sırrı Bey temel koşulları. Yani insan hakları savunucusu olmak yani evet zor bir şey ve bir günde de olunmuyor. Ama bir taraftan da çok kolay bir şey. Yani insan kimliğini hatırladığınız zaman bir anda her şey çok kolaylaşıyor bence.
Evet.
Dolayısıyla herkes insan hakları savunucusu olabilir ve olsun. Dileyelim ki hani bizi dinleyenler, dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz için de söyleyelim. İnsan haklarını savunmak gerçekten önemli bir erdem ve herkesin de yapması gereken insan olmanın gereği.
İnsan olmanın gereği.
Bu, bu vesileyle de işte on Aralık e, İnsan Hakları Günü çerçevesinde böyle bir insan hakları <laughs> değerlendirmesi de yapmış olduk sizinle, değil mi?
Evet, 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 evet efendim. Çok teşekkür ediyorum. Gönül arzu eder ki O özlemini duymuş olduğumuz, hasretini çekmiş olduğumuz adalet diyoruz. Ya yenir mi, içilir mi kardeşim? Adalet dediği şey nedir?
Evet.
Gibi bir takım yaklaşımlar var. Evet, adalet yenir. Adalet içilir. Hava gibi, su gibi, aş gibi.
Ten- teneffüs edilir, içe çekilir.
Tabii, tabii. Dolayısıyla adaletin her şey olduğunu bizim artık idrak etmemiz gerekiyor. Adaletin olmadığı bir yerde artık dilimde tüy bitti, dilime pelesenk oldu. Ot dahi bitmez. Ne yaparsanız yapın. Yani şurayı biz e, adaletin olmadığı e, bir çorak alan olarak düşünürsek, bizim burada herhangi bir şey yetiştirmemiz mümkün değildir.
Orada insan da yetişmiyor.
Onu kastediyorum.
Orada işte hiçbir şey olmuyor hakikaten.
Tabii. Tabii yani sadece hani yetiştirmek, toprağa tohumu attık, bunu kastetmiyorum ki.
Evet.
<laughs> Sadece bu değil ki, meyve sebze değil ki.
Evet.
Tamamını kapsayan bir şey. O bakımdan umuyor ve temenni ediyorum ki bir an önce akıl sahibi, vicdan sahibi ve izan sahibi insanların sayısı artar.
Ben de e, dileğinize katılıyorum. Yani diliyorum, e, biz umutlu olmak zorundayız tabii.
Tabii.
Bizim umutsuz olma hakkımız yok. E, biz umutlu olalım ve insanlara da umut verelim. Çünkü insanların her zamankinden daha çok umuda ihtiyacı var. Özellikle böyle karanlık zamanlarda.
Tabii.
Ee, şey ben e, samimi olarak söylüyorum, umutluyum. Türkiye'den de umutluyum. Yani bu günler gelip geçiyor. İnsanlık tarihine baktığımız zaman hep öyle olmuş. Ee, ila nihaye süren kötülük dönemleri yok. Ee, biz bir gün e, düzeliyor bunlar. Gönül istiyor ki tabii biz de görelim bunları, bir an önce olsun. Ama demek ki bir olma zamanı var. Henüz şartlar uygun değil ona.
Evet, evet.
Şartlar uygun olduğunda bence mutlaka iyileşme sağlanacak Türkiye'de. Çünkü Türkiye çok güçlü, demokratik bir ülke. İnsan haklarının yerleştiği bir ülke. Bu kavramlar yeni değil. Türkiye açısından daha iki günlük kavramlar değil. Bizim yani Osmanlı Anayasası'na kadar geriye gidin, bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi'den başlayarak bunlar bizim anayasalarımızda var. bin dokuz yüz yirmi bir yirmi dört Anayasası'nda var. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda var. Halen kullandığımız on iki Eylül Anayasası'nda bile e, insan hakları bir bir e, anlam kazanıyor. Gerek anayasanın başlangıç dibace bölümünde, gerek e, çeşitli maddelerinde anayasaya içkin bunlar. Dolayısıyla e, Türkiye'de bir insan hakları geleneği var. Ne olursa olsun olmaya devam edecek bu. Ee, Şartlar, siyaset değişir, rüzgar bir bakarsınız başka bir taraftan esmeye başlar, bir anda bahar gelir ülkeye.
Tabii.
Ülkeye o yüzden Tabii. Hepimiz umudumuzu e, muhafaza edelim. E, insan hakları için, Türkiye Cumhuriyeti için çalışmaya devam edelim.
Evet. Umudunuzu yitirmeyin. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Dostlar, kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.